Değerli arkadaşlar, bu çalışmamızda materyal editörü inceleyeceğiz. Materyal editör en önemli şeylerden biri. M enter mı diyoruz? Hayır. Hayır. M enter ne? M enter move. Mat enter diyoruz. Ya da gelip şuradan direkt tıklıyoruz. Tıklayınca böyle bir ekran karşımıza çıkıyor. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Şimdi bu ekranı bir tanıyalım. Şimdi bu ekran en başta şöyle görünebilir. Şöyle bir tane bir şey tıklayayım mesela şöyle. Şöyle bir görünür. Şimdi siz bunu en başta şuradaki köşeye tıklayarak Thumbnail View'i getirin. Şu pencereleri anlatalım. Library başlığı altında favoriler, Autodesk Library. Tıklayın, bakın Autodesk Library gelecek buraya. Şimdi görünüş tipleri Thumbnail View. Gördüğünüz gibi şu anda seçili küçük görüntüler olarak. List View, list şeklinde gösterme ve Text View yazı olarak gösterme şeklinde. Şunların da tabi böyle ayarlayabilirsiniz. İsim olarak tipe göre en mantıklısı şunu seçelim şuradan da. Materyal rengine göre şeklinde ve kategorilere göre. Şuradan da küçük görüntünün kaça kaç piksellerde olduğunu seçebileceğiniz bölümde burası. 64'e 64 en mantıklısı. Şu da soldaki pencerenin açılıp kapanmasına yarayan bir bölge arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi her zaman şu yukarıda, bakın şuradan da şuradan da mesela şunu thumbnail view seçelim. Evet. Şöyle. Şurada gördüğünüz gibi her zaman yukarıda global diye bir şey var. Bu genel, geçerli, global isimli sabit olarak kullanılan bir malzeme. Bunu silemiyorsunuz. Zaten bakın Autodesk şu library'nin üstünde kilit simgesi var ötekilerde de. Bunu da silemiyorsunuz. Mesela delete'e basın, bu gitmez. Ama herhangi bir library'den herhangi bir şeyi buraya sürükleyip buradan delete'e bastığınızda buradan gider. Ama buradan gitmez. Yani şunu anlatmak istiyorum. Autodesk Library üzerine delete'e basın. Bunları yok edemezsiniz library'de. Bunlar kilitlidir. Her zaman vardır. Seçeceğiniz şu üst ekran, şu bölge sahnede bir şeyi kullanmadan önce öncelikle buraya sürüklersiniz. Bu hazır nesneleri kullanmak da zorunda da değilsiniz. Mesela kumaşla ilgili bir şey mi lazım? Getirip önce buraya sürükleyip sonra nesnede bir yere atmanız lazım. Bunu silebilirsiniz. Ama şu temel olanı buradan silemezsiniz. Bunu bir anlatmış olalım. Bakın buradaki herhangi bir nesneye tıkladığınızda çift tıklayın. Nesne ile ilgili özellikleri buradan görürsünüz. Mesela globalin özelliklerini buradan görebiliyorsunuz.
Şöyle bakın. Image tıklayın. Bir resim atayabilirsiniz bunun üzerine. Image bölgesine tıkladığınızda. Image Fade, Glossiness, parlaklık ayarları, parlaklığın nasıl olması gerektiği, non-metallic, metalik olmayan veya metalik parlaklık. Reflectivity, transparency, şeffaflık, parlama tipi, kendini aydınlatma, bump ve bunun gibi özelliklerini buradan belirliyoruz. Çift tıklayarak nesne üstüne. Şu altta bir kalem işareti var. Tıklayın buna. Burada aynı şey buradan da gelecektir arkadaşlar. Tabi bunu şu şekilde görürseniz eğer, şöyle yaptığınızda kalem işareti şuraya geçer. Bir şekilde aynı şeyi çift tıklayarak yine aynı şekilde yaparsınız. Ben bunu tekrar thumbnail yapayım. Bunu anladınız. Peki buna sağ tıklayalım. Sağ tıkladığınızda Select Object Apply To, bir nesneyi tıkla seçersin önce, sonra da seçtim. Sonra da sağ tıklayıp bunu seçersem bu o olur. Editleme kısmı tıklayalım, aynı yere geliyor. Sağ tıkla duplicate diyelim. Bak bir tane daha buraya getirdi. Bunu silebilirim. Bak bir daha duplicate yapayım. Buna isim de verebilirim. Malzeme 1 falan. Veya çatı veya başka bir şey diyebilirim. Buraya geldi. Çatıyı silebilirim. Delete yapayım. Yes diyorum. Evet. Rename yapabilirim. Bunu rename yapamam. Bunun ismini değiştiremem. Bunu silemem. Bak bunlar kapalı. Add to favorilerime ekle. Active Tool paleti ekle. Purge all unused temizle gibi özellikler vardır. Buna sağ tıklayıp tekrar duplicate yapayım veya buradan herhangi bir şeyi şuraya çekeyim. Bununla herhangi çektiğim bir şeyi buradan yeniden isimlendirebilirim. Çardak kumaşı atıyorum bunu. Mesela isimlendirebilirim. Bu çardak kumaşı olarak isimlendirdiğimi silebilir. Tekrar duplicate yapabilir. Yani bir tane daha kopya çıkartabilir. Bir yere atabilir veya herhangi bir işlem yapabilir. Purge all unused bütün kullanılanlardan silip kullanılmayanları daha doğrusu sil demek. Şu bakın şu var ya, mesela buraya koydum. Birkaç tanesini bir yere atadım. Bunların üçü de sahnede kullanılmıyor. Purge all unused dersem hepsi gider. Kullanılmayanların hepsi gider arkadaşlar. Şimdi bunları az çok materyallerin burada olduğunu öğrendik. Şimdi bakalım AutoCAD Library'de bize hangi materyaller verilmiş. Şunu isterseniz şuradan mesela bunu böyle yapabilirsiniz. Şuradan da aynı şeyleri göreceksiniz burada. Bir de şunu öğreteyim her şeyi öğretmeden önce. Bakın arkadaşlar, altta iki tane dosya var. Open Existing Library, Create New Library. Yeni bir kütüphane oluştur. Şunlar kütüphanedir değerli arkadaşlar. Bakın şunlar Autodesk Library bir kütüphane. Bak bu içinde bir sürü malzeme.
Yeni bir kütüphane oluştur. Open Existing Library. Başka bir library aç. Tıklarsın, yerini gösterirsin falan. Şunun üstüne tıklarsam New Generic Material dersem yeni bir materyal oluştur. Sıfır bir materyal. Artık buna yeniden isimlendirirsiniz. İşte bir imaj koyarsınız. Parlaklığını, her şeyini ayarlarsınız. Bir materyal yaparsınız. Kapatıyorum. Bunu siliyorum. Peki şuna gelelim. Şurada da materyallerimizi burada görebilirsiniz. Tıklayalım. Wood materyali. Yeni bir ahşap materyal. Default wood. Default yani sıfır bir ahşap gibi düşün. Buradakilerden ayrı olarak. Veya default olarak bir tane metal koyayım ben buraya. Genel olarak metali bil nasıl olduğunu ama sen kendi ayarlarını yine buradan değiştir diyor bana. Hani bu yeni bir materyal oluşturmak için mesela taş materyali oluşturayım ben bir tane senin için. Mesela burada marble kullanmış. Taş materyali ayarlarında neler gerekeceğini de koyayım buraya. Sen kendin değiştir diyor bana adam. Mesela wall vardır. Wall paint mesela bakın. Duvar boyama ile ilgili neler kullandığım da burada diyor. Kendi kafana göre ayarla diyor. Peki teşekkür ediyorum arkadaşa. Kapatıyorum şimdi ben de. Geldim arkadaşlar. Burada artık ayna ile ilgili falan filan. Nereden yeni materyal oluşturacağımızı da anladık. Şurada Autodesk Library'de neler var onlara da bir bakalım. Değerli arkadaşlar, Autodesk kendi içinde bir materyal barındırır. Bu materyali, şunu da mesela şöyle bir hepsini sil diyeyim, kullanılmayanlar gitsin. Bu materyalleri sizin kullanımınıza sunar. Gelin bunlara bakalım. Seramik materyali tıklayın. Seramikle ilgili materyallerin görsellerinin olduğu yerdir arkadaşlar. Mesela havuz seramiğinde kullanacağınız seramikler bunlar olabilir. Bunların büyüklüğünü, tile oranlarını, çünkü onların hepsini öğreneceğiz, öğreteceğiz, yapacağız. Genel manada dokunuyorum şimdi. Seramiğin altında neler varmış? Porselen ve tile olarak bölmüş. Tıklarsan sadece tile'ı verir. Mesela porseleni tıklarsan porseleni verir sadece. Aynı şeyleri buradan da yapabilirsin. Bak seramik, seramiğin altında porselen, porselenin altında tile falan şeklinde yapabilirsin. Buradan devam edelim, fark etmez. Concrete, concrete beton kaplamalar. Default, çeşitli varsayılan temel malzemelerin olduğu bölüm. Default. Mesela metal paint, araba, glazing, water, su. Yani genel anlamda temel olanların bulunduğu bölüm. Fabric, kumaş kaplamaları. Burayı tutmaya da alışmış zaten. Evet. Finish, flooring, yer kaplamaları, ahşaplar, işte bakın parke kaplamaları, işimize yarayacak çok şey olacak burada mesela. Bakın bu şey zemin kaplaması, güzel bir kaplamaların olduğu bölüm. Glass cam kaplamaların olduğu bölüm, camlar.
Şurada. Liquid, sıvı kaplamalar. Sıvı, su, tropikal bölgenin mavi deniz veya havuz suyu falan. Masonry, duvar malzemeleri, tuğla vesaire kaplamaların olduğu. Metal kaplamalar. Metallic paint, metal boyaların araba kaportası gibi metal boyaların olduğu bölüm. Mirror, aynalar. Miscellaneous, böyle çeşitli kaplamaların, karışık kaplamaların olduğu bölüm. Paint, boyama, plastik, plastik olarak aslında burada değişik şeyler de var. Mesela LED, green, yeşil, LED açık falan. Genel anlamda plastik şeyler var. Roofing, çatı, çatı kaplamaları. Siding binalarda, aslında bu sadece binalardaki siding kaplamayı aklınıza getirmeyin ama böyle paralel anlamda uzanmış çıtalar olarak da bakın mesela wood horizontal de var burada. Wood siding de var. Wood kaplama şeklinde de var. Mesela yatay anlamda paralel cinslerin olduğu şeyler de genelde bu oluyor. Sidewalk genelde zeminde toprak, çim, asfalt gibi kaplamaların olduğu, bulunduğu bölge burası. Stone, taş kaplamalar. Bak şurada güzel bir taş kaplama var. Stucco, sıva kaplamalar arkadaşlar. Duvar, dış duvar, sıvalar olur ya. Hafif böyle pürüzlü. Hafiften pürüzlüdür bunlar. Hafiften bump vardır. Bakın bump seçili zaten. Bump'ı da burada. Yani bir kabarma şeklinde. Wall covering, duvar kağıtları var. Wall paint, duvar boyaları var. Ve ahşap kaplamalar burada var arkadaşlar. Materyal editörümüz genel anlamda böyle. Şunu da bir anlatalım arkadaşlar. Mesela materyallerimizin şunu alalım. Şunu şuraya sürükleyelim. Alıp bu kutu şeklinde görünüyor ya. Bunun görünüş tipini değiştirebilirsiniz. Materyalin üstüne tıklar. Burada bu şekilde size bir ön izleme veriyor. Bundan Things'e gelip silindirel olarak göster. Sphere yap. Canvas tablo gibi karşıdan göster. Plane zeminde göster. Şeklinde görüp daha algılama noktasında faydalı olabilir arkadaşlar. Buradan da bunu da ayarlayabilirsiniz. Böylelikle genel anlamda nasıl materyal browser kullanılır, materyal browser nedir, ayarları nelerdir ve materyallerimizi nerede bulacağımızı gördük. Diğer dersimizde devam edelim arkadaşlar.